Merhaba arkadaşlar. Ağustos ayı kariyer açılımınız için buradayız. Aynı anda Ağustos ayı ilişki seti açılımınız da paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Ayrıca tüm burçların Ağustos ayı genel ve zen açılımları hali hazırda paylaşıldı. Kanalımda oynatma listelerinden ulaşarak izleyebilirsiniz. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Aslan Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Aslan Burcu dostlarımızın Ağustos ayı kariyer enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Bu mesajın sahibi Aslan Burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı Ağustos ayı kariyer mesajlarını peki olduğu gibi alalım. Aldım, kabul ediyorum. Pekala, birazcık kaos var burada. Bir miktar ama bir miktar değil, kaos var burada. Şimdi arkadaşlar şöyle, moral bozacak bir şey yok. Kaos derken e, bize bir düzen sağlayacak bir kaos döngüsüdür bu. Yani da yeni bir düzene geçilecek burada. <clears throat> Ama öncesinde kaos vardır. E, ve bu kaosta kaybolmaya gerek yok. Sadece birazcık artık alan açmanız gerekiyor bir yıkım enerjisine. Çünkü hayrınıza hizmet etmeyen ya da sağlam temeller üzerine inşa edilmemiş bir şeyler sarsılıyor, savruluyor burada. Kiminin özel yaşamında sarsıntılı bir döngüdür ve kariyer yaşamı ile ilgili konsantrasyon bozukluğu yaşıyordur. Kiminin ise bir kariyer alanını komple geride bırakarak, yerle bir olmasına izin vererek üzerine yeni bir daha sağlıklısını, daha korunaklısını e, inşa etmesi gerekiyordur. Burada bunları görüyoruz. Ürkütücü burası, kabul. Yani konfor alanımızı sarsar, evet. Çünkü biz genelde değişimden korkarız. İşte e, bu değişimden korkma aşamasında işte olmayan bir şeylere tutunuruz. Bir şeyleri oldurmaya çalışırız. Burada çok güçlü bir değişim, dönüşüm, özgürleşme ve ondan sonra bolluk, bereket ve başarıya açılma e, alan, e, alanında olan bir grup Aslan Burcu dostumuz var. Peki, şimdi konsantrasyon bozukluğu, duygusal yön kaybı. İçinizde çok fazla ses konuşur burada. Olmalı mı, olmamalı mı, yapmalı mı, yapmamalı mı, şu mu olmalı, bu mu olmalı? Kökleriniz savruluyor. Burada zihnin içerisinde sıkışıklık hissettiğinizi görüyoruz.
E, çaresiz, köşeye sıkışmış, çözümsüz hissettiğiniz yanılsamadır. Özgüven kaybıyla genelde açığa çıkan bir illüzyon alanıdır burası. Her zaman yeniliklere, fikirlere, ilhama açılarak ve eyleme geçerek cesaretle sıkıştığımız yerden çıkabiliriz. Yorgun hissettiğinizde görüyoruz. Bir, bir alanda <clears throat> bir, bir süredir savaşıyorsunuz burada. Mücadele veriyorsunuz. Yoruldunuz da, fakat şu var, hayrınıza hizmet etmeyen bir alanda pedal çeviriyorsunuz burada bir süredir ve yorulduğunuz halde, yön kaybı yaşadığınız halde, sıkışmışlık hissettiğiniz halde muhtemelen oldurma güdüsüyle ya da kaygıyla hareket ediyorsunuz. Çünkü artık alan sarsılıyor burada. Burası sallanan diş gibidir. Yani yerine tekrar yerleştiremezsiniz. O yüzden illa bir şeyler burada çıkacak, gidecek. Tutunmanın alemi yok. Burada bir, bir yeniliğe açılması gereken bir grup var. Cesaretle değişime izin vereceksiniz burada. Şimdi eğer izin verirseniz e, hayrınıza hizmet etmeyin, etmeyen bir şeylerin yerle bir olmasına, işte yenisini inşa edecek olduğunuzu burada görüyoruz. Burada iki tane başlangıç zihniyeti var. E, manen ve zihnen yeni bir yola ve yolculuğa, kariyer yaşamınızla ilgili hazırlanıyorsunuz. Amatör ruh var burada, başlangıç zihniyeti. Her zaman sıfırdan başlayabilirim. Her zaman yeniden başlayabilirim. Her zaman ilhama, fikirlere ve çözümlere açılarak, bilgi dağarcığımı ve kelime dağarcığımı, lisan gücümü geliştirerek, e, efendim yenilikçi ve özgürlükçü olduğumuzda işte sosyal medya, medya araçları, teknolojiyi de kullanmak opsiyoneldir burada. Kendimi geliştirdiğim, ifademi geliştirdiğim, iletişimimi geliştirdiğim, iletişim network ağlarımı geliştirdiğim bir yolculuğu başlatabilir ve sürdürebilirim var burada. Burada da bir kaynak belirliyorsun ya da bir takım kaynaklar. Ee, yani ürün, hizmet, hedef, amaç, yetenek, eğitim hepsi vardır burada. Sadece bir tane kaynak olması gerekmez ama yeni kaynaklara ihtiyacın var burada. Orası kesin. Yenisini inşa edeceksin. Yüreğine yakın tuttuğun kaynaklar olsun, senin yüreğine huzur versin ve yüreğinin bilgeliğiyle ilham aldığın bir e, yolculuk olsun bu. Aksi takdirde bir alanda ya birilerine göre, bir şeylere göre, piyasaya göre ya da kaygıyla, korkuyla tutunduğun bir alanda yorulacaksın.
Ve burası eninde sonunda sonlanacak, öyle söyleyeyim. Eninde sonunda sonlanacak burası. Burayı olduramazsın artık. Yani artık içsel vizyonunu yenilemen ve değişime açılman gerekiyor. Bir süredir içsel vizyonunu yenilemedin. Şimdi sonrasında neler görüyoruz? E, eyleme geçtin artık burada. Senin kendi elementinde canlısın, heveslisin, azimlisin, tutkulusun ve cesaretle hedefini ve amacını belirledin, vizyonunu belirledin, oraya doğru hareket halindesin. Yolculuk burada sonlanmıyor üstelik. Burada çok güçlü bir doğurganlık, üretkenlik, yaratıcılık enerjisi açığa çıkmak üzere. Has yetenekler alanına bakacaksın burada. Gerekirse yeteneklerine yeni yetenekler ekleyeceksin. E, cesur olacaksın bu anlamda. Yani yeni kaynaklar geliştirmen gerekiyor olabilir. Yeni e, işte eğitimler almak, yeni beceriler geliştirmek. Önemli olan burada sakin, dingin, dengelisin. İçinde uyum, ahenk ve denge hissediyorsun. İçinde huzursuzluk, kaygı, stres yok. Güzellikle içindeki sesi duyuyorsun, güzellikleri görüyorsun, güzel düşünüyorsun, güzel konuşuyorsun. E, efendim güzel hissediyorsun, güzel eğiliyorsun. Güzelliğin kendisi oluyorsun burada ve yeteneklerinle, sabırla, sevgiyle ilgileniyorsun burada. Bir annenin bebeğini besleyişi gibi yeteneklerini, armağanlarını besleyip büyüteceksin. Gani gani bolluk bereket yaratacaksın burada. Burada da başarıyı görüyoruz zaten. Artık zorluklardan yükseldin. E, zorlukları geride bıraktın, mücadeleyi geride bıraktın ve hak ettiğin bir biçimde artık daha parlak, daha yükselişe geçmiş halini görüyoruz burada. Yine senin elementin. Işığın daha parlak, dışarıdan görünüyor. İnsanlar senin ışığının daha parlak olduğunu algılar burada. Buradaki gibi değilsin artık. Burada titreşimin düşük, moralin bozuk, ne, ne yapacağını, ne edeceğini bilemiyorsun, yorgunsun, mücadele alanındasın. Çık buradan, halen buradaysan. Çık buradan, cesur ol, çıkabilirsin. Yaşam her zaman yeniliklerle açılım sağlar mutlak surette. Biz eskiye tutunmadığımız sürece, yeniye yer açtığımız sürece yaşam da bize yeniliklerle yollar açacaktır. Burada açılma zamanı. Yeniliklere, yeni yollara, yeni yönlere, yeni armağanlar, yetenekler alanına açılma zamanı. Merhamet. Eh, şimdi arkadaşlar burada, burada önemli bir mesaj var. Şöyle ki, şimdi Affetme enerjisi dediğimizde önce kendini affet. Hatalı seçimler yapmış olabilirsin. Kendine yükleniyor olabilirsin. Kendini eleştiriyor, yeriyor olabilirsin. Kendine karşı aşırı idealist, aşırı perfeksiyonist yaklaşıyor olabilirsin. Bu, yani bi-, burada bir dönemi kapatman gerekiyor. Ee, yani hatalarından öğrenerek, değişerek, dönüşerek, gelişerek ilerleyebilirsin. O yüzden burada içinde kendinle, kararlarınla, seçimlerinle e, mücadele etme, kendini yorma. Affetmen gereken birileri de olabilir burada. Seni kırmıştır, üzmüştür, ihanet etmiştir. Kimi için? Aranızda bazılarınız için. Ama bana öyle geliyor ki daha çok kendinizle alakalı bir denge alanına gelmeniz gerekiyor. Kendinize karşı merhametli olmanız gerekiyor artık. Kendinize karşı acımasızlık yapıyorsunuz burada. Şimdi buraya geldiğimizde burada zaten artık senin e, yani o kalbinin bilgeliğiyle uyumlu alana iradeyle yerleşmen gerekiyor. Kendini bir huzurlu bir hanenin içinde gibi, yuvada gibi hissettiğin bir alanda olman gerekiyor artık. Şimdi örnek veriyorum. Sen aslında belki merhametle, şefkatle, uyum, ahenk, denge, diplomasi, uzlaşma, anlaşma enerjisiyle bir hizmetin vardır. Ama bir süredir kurumsalda ya da çok acımasız bir e, rekabet alanındasındır. Sistem seni çiğneyip tükürmeye çalışıyor buradan resmen. Ya da sana hiç hizmet etmeyen ya da seni doyurmayan ya da öylesine mış gibi yaptığın bir alandasın. Burada artık kendini yuvanda gibi hissettiğin özünle uyumlu alana geleceksin. Burası zaten bir kariyer yolculuğunda olması gereken en kutsal alan, öyle değil mi? Birilerine göre değil, bir şeylere göre değil, piyasaya göre değil, trend diye değil. Burası senin özünle uyumlu, özünle sözünün, özünün sözüyle affola, eylemlerin, kararların, seçimlerin birlik beraberlik gösterecek artık. Yüreğinin bir şarkısı var, sözü var, bir amacı var, bir hizmeti var. Onunla uyumlanacaksın artık burada. Zamanı gelmiş. Meselenin özeti bu. Seviyorum sizi. Bir dahaki şey kariyer açılımınızda buluşmak üzere. Şimdi ilişki seti açılımımıza geçelim.